Hayvan Hakları Evrensel Bildirgesi. Madde bir. Bütün hayvanlar yaşam önünde eşit doğar ve aynı varoluş hakkına sahiptir.
Madde iki. Bütün hayvanlar saygı görme hakkına sahiptir. Bir tür hayvan olan insan, öbür hayvanları yok edemez. Bu hakkı çiğneyerek onları sömüremez. Bilgilerini hayvanların hizmetine sunmakla görevlidir. Bütün hayvanların insanlarca gözetilme, bakılma ve korunma hakkı vardır.
Madde üç. Hiçbir hayvana kötü davranılamaz, acımasız ve zalimce eylem yapılamaz. Bir hayvan öldürülmesi zorunlu olursa bu bir anda, acı çektirilmeden ve korkutmadan yapılmalıdır.
Madde dört. Yabani türden olan bütün hayvanlar kendi özel ve doğal çevrelerinde karada, havada veya suda üreme hakkına sahiptir. Eğitim amacıyla olsa bile özgürlükten yoksun kılmanın her çeşidi bu hakka aykırıdır.
Madde beş. Geleneksel olarak insanların çevresinde yaşayan bir türden olan bütün hayvanlar, uyumlu bir biçimde türüne uygun yaşam koşulları, özgürlük içinde yaşama ve üreme hakkına sahiptir. İnsanların kendi çıkarları için bu uyumda ya da bu koşullarda yapacakları her türlü değişiklik bu hakka aykırıdır.
Madde altı. İnsanların yanlarına aldıkları hayvanlar doğal ömür uzunluklarına uygun sürece yaşama hakkına sahiptir. Bir hayvanı terk etmek acımasız ve aşağılık bir davranıştır.
Madde yedi. Bütün çalışan hayvanlar iş süresinin ve yoğunluğunun sınırlandırılması, onarıcı ve güçlerini artırıcı bir beslenme ve dinlenme hakkına sahiptir.
Madde sekiz. Hayvanlara fizyolojik veya psikolojik acı çektiren deneyler yapmak hayvan haklarına aykırıdır. Tıbbi, bilimsel, ticari ve başka biçimlerdeki her türlü deney için de böyledir.
Dokuzuncu madde Hayvan Hakları. Eğer bir hayvan beslemek için yetiştiriliyorsa taşınmalı, bakılmalı, barınmalı, ölümünde ise korkutmadan ve acı çektirmeden bu işlem gerçekleştirilmelidir.
Madde on. Hayvanlar insanların eğlencesi olsun diye kullanılamaz. Hayvanların kullanıldığı gösteriler hayvan onuruna aykırıdır.
Madde on bir. Zorunluluk olmaksızın bir hayvanın öldürülmesi demek olan her davranış bir biyosit yani yaşama karşı suçtur.
Madde on iki. Çok sayıda hayvanın öldürülmesi demek olan her davranış bir soykırım, yani türe karşı bir suçtur. Doğanın kirletilmesi ve yıkılıp yok edilmesinin sonucu soykırıma varır.
Madde on üç. Hayvanların ölüsüne de saygı göstermek gerekir. Hayvan haklarına saldırıyı göstermek amacı gütseler bile, hayvanların şiddet gördüğü ve öldürüldüğü sahneleri televizyon ve sinemalardan yasaklamak gerekir.
Karşılıksız sevgiye karşılık ver.